Ee, Bangkok'ta bir alışveriş merkezinin üstüne çıktım. Böyle bir e, şirin bir pazar gördüm. Evet. Böyle portakal, taze sıkılmış portakal suları var. dört tane yüz, yok üç tane yüz baht. üç tane yüz baht. Burada eski, bizdeki nasıl eski şekerlemeler falan oluyor. Bunlarda da böyle eski şekerlemeler var. Sanırım bunun üstüne buna krap mı diyorlardı? Ne diyorlardı böyle tatlı falan bir şey, meyveli sebzeli tatlı bir şey. Krep mi diyorlardı, krap mı diyorlardı anlamadım da. Tacos mu diyorlardı yoksa? Oo, meyve tabağı. Üzüm var, kivi var. Hmm, güzel. Bunlar, bunlardan pek denemedim ama mango yiyorum ben burada sürekli. Şu küçük baby mango diyorlar, baby mango. Ekşi, çok ekşi. Ama şunlardan hiç denemedim ama çok güzel gözüküyor. Ha, burada oturma yerleri var. Ha, sushi'ler var. Sushi. Hmm. Bunlar sushi. Bunlar da muz yapraklarının içinde herhalde şey var. Evet, pirinç var. Muz yaprağıyla pişiriyorlar. Hmm. Heh, bak o baby mango dediklerim bu. Dalında görüyor musunuz? Buraya da tadımlık koymuşlar. Tadabiliyorsunuz. Bakın hemen teyzemiz hemen beleş buldu, tadıyor. He. Afiyet olsun. Hmm, bunlar ben birkaç kere denemiştim. Bunlar bayağı bir ekşi ama. Çok güzel. Bunlar da hani ee, ablamıza bir tane şey yaptırıyorum. Pad Thai yaptırıyorum. Acıktım çünkü. İki yumurta dedim. Sağ olsun yapıyor orada. Ee, bir tane içecek almak lazım.
Aynen pad thai'mizi de aldık. Ee, hemen limon sıkalım. Tabii kaşık almayı unutmuşuz. Çatal tabii. Hmm. Bakalım nasıl. Biraz çokmuş ya, büyük. Doyurucudur yani. elli baht. Ee, şu gördüğünüz makarnalar pirinçten yapılıyor. Pirinç. Evet. Pirinç noodle, noodle diyorlar. Pirinç noodle, evet. Pirinç noodle. Hmm.
Güzel. Sanki geçen akşamki yemiş, yediğim daha bir lezzetli gibi geldi bana. Evet. Bu da güzel tabii ki. Alışverişin merkezin en üstünde e, yemeğimizi yedik ve burada şey var. E, oyun salonu var. Ne yapıyor? Ha. Zombi yaratık. Evet, şunlar. Şunları çekin bakayım, bu nasıl oynanıyor? Sıcak mı acaba? Sıcak değil, soğukmuş. Hı. Ay, arkadaşlar. Şöyle kap. Ee, dün gece bir gece burada kaldık. Pattaya uzak bir yerdeyiz ama Pattaya'ya doğru gidiyoruz. Hı? Buraya kadar geldik arkadaşlar. Sadece elli baht. Thank you. Kapın kap. Kapın kap. Lan saçlarım saçlarım şekil değiştirdi ya. Şimdi karşıdan karşıdan gideceğiz ama hiç otostop çekmedim. Acaba otostop çekmeyi falan mı denesek? Gerçi gideceğimiz yer uzak ve minibüsler var. Onlar da ee, bir buçuk dolara götürüyor. Otostop çekiyorum da ben alışkın değilim hiç, hiç otostop çekmeye. Şöyle birkaç şey yaptım. Ee, iki dakika yapmadım bile. Bir polis durdu. Nereye gideceksin? Üç tane motosikletli durdu. Nereye gideceksin? Ee, ama gideceğim yer gideceğim yer onların üstü olmadığı için biz ben az ileriden döneceğim dedi.
Ama sormaları bile beni, beni mutlu ediyor. Sormaları bile beni mutlu ediyor yani. Hah, bir tane bir tane arkadaş durdu. Sağ olsun. Heh.
Hi.
Thank you. Audom or Sriracha, no problem.
Okay. Where you from?
Turkey, Istanbul.
Oh.
But every year I coming to Thailand.
Oh.
This seventh time.
Seven time.
Seven, yeah. But before I never make like this, and this that this my first. <laughs> Bye bye. Huh. Put this going, huh? Huh. Audom, okay. Huh. Teş teşekkür ediyoruz kendisine. Böyle. Hop.
นี่ไงโฟนเสวยสุขให้ถึงที่ ในว่าเจอพี่กันตรงนี้
Ha, güzel. Ha, böyle çıkıyor. Güzel. Ha, thank you. Size Yemek yiyor. Cow, cow. Name cow. Name cow, cow. Cow man kai. Ha, cow.
บอกเป็นไฟไหม No no no.
Ha, no chicken, okay. Bu e, on baht galiba. on bahta gidiyor.
Şimdi arkadaşlar az önce o tuk tuk denilen e, araçtan indik. Şimdi şu üst geçitten karşıya geçeceğiz. iki kilometre sonra iki kilometre tahminim yürüyeceğim. Çünkü bugün bugün çok eski bir arkadaşım var burada. Onun evinde misafir olacağım. Belki bir gece, belki iki gece e, onun misafiri olacağım. Buradan otuz kilometre aşağısı Pattaya. E, dün gece orada bir arkadaşla e, misafir olduk. Sağ olsun. Bugün şu anda biz Pattaya'nın otuz kilometre yukarısındaki bir yerdeyiz. Bugün de e, başkasına misafir olacağım bir veya iki gece. Yarın, yarın veya ertesi gün Bangkok'a gitmeyi düşünüyorum. Orada bir iki gece kaldıktan sonra Chiang Mai'ye gideceğiz. Trenle, tren yolculuğuyla. Ee, biliyorsunuzdur e, meşhur buranın tren hattı var böyle. E, en, en yukarıdaki Chiang Mai'den en aşağıdaki Malezya sınırına kadar tren istasyonu var. Tren yolculuk yapacağız ilk defa. Şimdi bir iki kilometre yürüyelim. Daha sonra tekrar görüşeceğiz. Abi bu yol yani yaklaşık bir kilo bir kilo sekiz yüz metre yürüyeceğim. Evet. Ya, arabalar bazen geçiyor, toz yapıyor. E, ben en iyisi gelen arabalara otostop çekeyim. Yoksa burada bayağı bir toz yutacağız. Yerler çünkü asfalt değil, toprak. Ee, pek gelen olmadı ama buradan giden oldu. Arkadan gelen olmadı. Bakalım, bekleyelim. Hemen şurada da çok birkaç böyle yemek, sokak yemekleri, marketleri var. Orayı gezmeyi isterdim fakat şu anda vaktim yok. Bakın şimdi araç geliyor ve toz duman altında bırakacak beni işte. Allah'tan biraz yavaş geliyor. Neyse bir araba geliyor biraz. Müsaitse bir otostop çekelim ama az bir şey. Durur herhalde. Bu ablamız gerçi e, bir kilo sekiz yüz vardı. sekiz yüz metre yürüdüm. Bir kilometre kaldı. Evet. Bir kilometre kaldı. Ablamız bir kilometre bizi götürecek sağ olsun.